Herkes büyüme ve olgunlaşma süreci içerisinde bu yolu takip ediyor. Ama bu grafikte şöyle bir şey var. Kronolojik olarak yaşla biyolojik olarak yaş fark edebiliyor. iki yıla kadar değişiklik gösterebiliyor. Biri iki yıl erken olgunlaşabiliyor, iki yıl geç olgunlaşabiliyor. Bu da gruplaştırma açısından, eğitilebilirlik seviyesinin belirlenmesi açısından, yüklenmeleri belirlemek açısından önemli bir faktör. O yüzden bunu takip etmek gerekiyor. Az önce söylediğim gibi diğer videolarda yetişkinlik boyunun nasıl hesaplanacağı, nasıl hesaplanması gerektiğiyle ilgili formüller var. Oradan yetişkinlik boyunu hesaplayabilirsiniz. Bunu buraya koyma sebebim aslında şu: yaptığım ölçümlerden, takiplerden dolayı şunu net olarak biliyorum. Bizde yapılan çalışmalar büyüme ve olgunlaşmayı hızlılaştırıyor. Çocuklar daha erken olgunlaşıyor. Bu kızlarda on beş on altı yaşlarda bitiyor, erkeklerde de on yedi yaş civarlarında bitiyor.